Bu dersimizde üç boyutlu çizimlerde köşelere pah kırma ve köşeleri kavislendirmeyi öğreneceğiz. Önce köşelere kavis vermeyi, yani köşeleri yuvarlatmayı öğrenelim. Köşe yuvarlatma işlemini iki boyutlu çizimlerde kullandığımız fillet komutuyla yapabiliriz. Komutu çalıştırıp hemen uygulamaya başlayalım. Komutu çalıştırdığımızda obje seçmemizi isteyen ileti var karşımızda. Örneğin bu köşeyi kavislendirelim. Bunun için buradaki kenarı seçmemiz gerekir. Bu kenarı seçtiğimizde komut satırında şimdi de yuvarlatma yarıçapı girmemiz isteniyor. Örneğin bunu da beş olarak yazıp Enter tuşuna basalım. Komut satırında şimdi de başka kenar varsa seçmemiz isteniyor. Eğer başka kenar daha ekleyeceksek yuvarlatacağımız kenarlar arasında başka bir kenar daha seçebiliriz. Örneğin burayı da seçebiliriz. Burayı da seçelim. Seçeceğimiz başka kenar yoksa Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi buradaki köşeye kavis vermiş olduk. Bu şekilde istediğimiz kenara yuvarlatma işlemi yapabiliriz. Bir de ek yerlerinde yuvarlatma işleminin nasıl yapıldığını öğrenelim. Fillet komutunu tekrar çalıştırıyoruz. Bu sefer bu içteki köşeye kavis verelim örneğin. Kavis yine beş olsun. Başka kenar seçmeyeceksek Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi buraya da bu şekilde kavis vermiş olduk. Komutu tekrar çalıştıralım. Bir de bu şeklimiz üzerinde gösterelim. Örneğin bu sefer bu silindirdeki eklem yerine kavis verelim. Bunun için önce eklem yerindeki çemberi seçiyoruz. Yuvarlatma yarıçapı soruluyor. Örneğin o da üç olsun. Klavyeden üç yazıp Enter tuşuna basalım. Seçeceğimiz başka kenar yoksa tekrar Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki ek yerine de yuvarlatma vermiş olduk. Yaptığımız bu işlemleri undo komutuyla geri alalım. Bu sefer de üç boyutlu çizimlerde pah kırma işlemini öğrenelim. Pah kırma işlemi yine üç boyutlu çizimlerde olduğu gibi chamfer komutuyla yapılır. Bu komutu da çalıştırıp uygulayalım. Komutu çalıştırdıktan sonra pah kıracağımız kenarları belirleyip bir yüzey seçmemiz gerekir. Yüzey seçmek için o yüzeye ait kenarlardan birisini tıklayabiliriz. Örneğin bu yandaki yüzeyi seçmek için bu kenarı tıklayalım. Eğer istediğimiz kenar seçildiyse sorun yok. Eğer İstediğimiz kenar değil de alttaki seçilmiş olsaydı o zaman köşeli parantez içindeki seçeneklerden Next seçeneğini seçmemiz gerekirdi. Next seçeneği için klavyeden N yazıp Enter tuşuna basmamız gerekir. N yazıp Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi diğer kenara geçilmiş oldu. Yani alttaki kenar seçildi. Tekrar Next seçmek için klavyeden yine N yazıp Enter tuşuna bastığımızda tekrar bizim istediğimiz kenar seçilmiş oldu. Bu şekilde eğer istediğimiz kenar seçilmediyse Next seçeneğini kullanarak o kenara, yani istediğimiz kenara geçebiliriz. Şu anda istediğimiz kenarı seçtik. Kabul etmek için Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında şimdi de pah kırma mesafesi soruluyor. Örneğin pah kırma mesafesini biz beş olarak girelim. Klavyeden beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında diğer mesafe soruluyor. Biliyorsunuz pah kırma işleminde iki tane ölçü giriyorduk. Eğer pahın kırk beş derece olmasını istiyorsak iki ölçüyü de aynı girmemiz gerekir. Bunu da beş kabul etmek için Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında şimdi de bu yüzeye ait pah kıracağımız kenarları seçmemiz isteniyor. Örneğin bu kenarı seçelim. Bu kenara başka kenarlar da ekleyebiliriz. Örneğin bu kenarı da seçelim. Başka kenar seçmeyeceksek Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kenarımıza bu şekilde pah kırmış olduk. Aynı şekilde eğrisel yüzeylere de yine pah kırabiliriz. Örneğin bu şeklimiz üzerinde deneyelim bir de. Komutumuzu çalıştırıyoruz. Bu yüzeyi seçmek için bu kenarı tıklayalım. Kabul etmek için Enter tuşuna basıyoruz. Mesafe soruluyor. Örneğin mesafemiz bu sefer üç olsun. Tekrar üçü kabul etmek için Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi de pah kıracağımız kenar soruluyor. Bu kenarı tıklayalım. Başka kenar seçmeyeceksek Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi buradaki dairesel yüzeye de pah kırılmış oldu.